Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde iki ile bölünebilme kavramını ele alacağız. Kurallarını inceleyeceğiz, örnekler çözeceğiz. Bir önceki dersimizde ise çarpanlar ve katlar konusuna başlamıştık. Orada çarpan ile bölen kavramlarının eş anlamlı olduğunu, aynı anlama geldiğini söylemiştik. Bir sayı bir sayının çarpanı ise aynı zamanda bölenidir şeklinde ifade etmiştik. Şimdi bizim bazı sayılar, özel sayılarla bölünebilme kurallarımız var. Onları inceleyeceğiz. Tabii şunu söylemek lazım en başta. Bir sayı bir sayıya tam olarak bölünebilmesi için katı olması gerekir. Yani katı olmayan bir sayı bir sayıya bölünmez. Mesela on beş gidip dörde bölünmez. Neden? on beş dördün katı değil. Ama bunu küçük sayılarda test etmek kolay. Fakat büyük sayılarda kural olması lazım. İşte üç basamaklı, dört basamaklı, beş basamaklı gibi sayıları işte bölüne, bölünebiliyor mu, bölünemiyor mu verilen sayıya bazı kurallarımız var. Onları bahsedeceğiz. Şimdi bir sayı iki ile bölünebilmesi için iki çift sayı olduğundan dolayı iki ile bölünebilmesi için çift sayı olması gerekir. Peki bir sayının çift sayı olması için ne olması lazım? Birler basamağı artık kaç basamaklı olduğu beni hiç alakadar etmiyor. Beni ilgilendirmez. dört olur, üç olur, beş olur. Sadece ve sadece birler basamağına bakacağım. Çünkü birler basamağındaki rakamlar sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise o zaman bu sayı ikinin katıdır ve tam bölünür. Kalan sıfırdır. Peki bunun haricinde bir rakamsa o zaman kalan birdir. Çünkü neden? Bir sayı bir sayıya bölündüğünde kalan bölenden küçük olur. Yani siz ikiye böldüğünüz zaman bir sayı kalan ya bir olur ya sıfır olur. Onun haricinde bir şey olmaz. üç kalıyorsa yanlış yapmışsınızdır veya bölmeyi yani devam ettirmeniz gerekir. Mesela siz beşe böldünüz, kalanı altı bulamazsınız. Ya sıfır bulursunuz, ya bir, ya iki, ya üç, ya dört. Yani mutlaka kalan bölenden küçük olur. Kalan bölenden küçük olur. Mesela üçe, dörde böldük, kalan sıfır, bir, iki, üç olabilir. Gidip de dört olmaz, beş olmaz. Tamam. Yani bölmeyi devam ettirmemişsiniz demektir. Yarım bırakmışsınız demektir. O yüzden iki ile bölündüğünde ya sıfır kalanı verecek. Eğer birler basamağında bu rakamlar olursa sıfır kalanı verir. Bunun haricinde olursa yani bir, üç, beş, yedi, dokuz gibi sayılar olursa o zaman iki ile bölümünden kalan birdir. Peki hocam onlar basamağında tek rakam bulunur mu? Bulunur. Beni hiç alakadar etmiyor. Beni ilgilendirmiyor. Ben sadece ve sadece birler basamağındaki rakama bakıyorum. Birler basamağındaki rakam neyse ona göre karar veriyorum. Bana yüzler, binler, on binler, yüz binler beni ilgilendirmiyor. İstediği gibi olabilir. Ben hiç alakadar etmez. Ben iki ile bölünebilmede birler basamağına bakarım arkadaş. Birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise tam bölünür. Değilse kalan birdir.
Evet, şimdi köşe taşı sorumuza bakalım. Bir doğal sayının iki ile tam bölündüğünü birler basamağına rakama bakarak anlayabilirim. Harikasın. Dersi, dersi çok iyi dinlemişim. Bravo arkadaşım. Süper. Harika. ikiye tam bölünebilen bir doğal sayının yüzler basamağında tek rakam olabilir. Yani bulunabilir. Beni ilgilendirmiyor dediğim gibi. Ben birler basamağıyla ilgilendiriyorum. Mesela örneğin yüz otuz iki. ikiye tam bölünür. Problem yok yani. altmış altıdır değil mi? E, birler basamağındaki rakam tek ise sayının iki ile bölümünden kalan birdir. Evet. Zaten iki ile bölümünden kalan ya sıfırdır ya birdir. Birler basamağında tek rakam varsa kalan birdir. Hepsi dersi çok iyi dinlemiş. Bravo. Hepsine beş verdik. beş verdik yani. beş üzerinden beş verdik. Bravo. Tebrikler çocuklar. Evet, şimdi sorularımıza geçelim. ikiye tam bölünen sayıların yanına tik işareti koyunuz. Bakıyorum üç maalesef bölünmez. Sadece tik, yani bölünenin mi tik diyor koyuyor. Tamam. altı bölünür. Birler basamağına bakıyorum sadece. sekiz bölünür. bir bölünmez. altı bölünür. Harika. dokuz bölünmez. iki bölünür. yedi bölünmez. altı bölünür. dokuz bölünmez. beş bölünmez. sıfır bölünür. Sadece bölünen sayıların yanına tik işareti koyuyoruz. Tamam, koyduk. Bu kadar. Birler basamağına bakıyorum. Yani bakın görüldüğü üzere kaç basamaklı bunlarla hiç ilgilenmedim. Sadece buna bakıyorum. Birler basamağına bakıyorum. Sadece birler. iki ile bölünebilmeli birler. Çok önemli bakın arkadaşlar. Bunlar yani yedide, sekizde, ortaokulda, şey yani lisede, üniversitede hep karşımıza çıkacak. Lütfen buna dikkat. Bu artık otursun. iki ile tam bölünebilmesi için birler basamağına bakıyoruz. Evet, ikiye tam bölünebilen sayıları boyayınız. Yani biz boyamayalım da tik atalım. iki, dört, altı, sekiz. Hadi evladım ikişer ikişer say bakalım. Olayı işte bu. iki, ikişer ikişer saydınız mı iki ile tam bölünebildiğini bulursunuz. on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz şeklinde devam edecek. Bunlar böyle devam ediyor gençler. Genç kalanlar. Pardon, elli beş dedik. Şu yanlış oldu. Evet. Yani ikişer ikişer saydığınız sayılar. Yani ben ee, şöyle, şöyle hemen tik atalım. Evet, bu şekilde. Evet. Görüldüğü üzere birden yüze kadar olan sayılar, yani biz boyamadık, tik attık artık. birden yüze kadar olan doğal sayıların kaç tanesi çifttir? Yarısı çifttir. elli tanesi çifttir. Her zaman böyledir bakın. iki yüz, iki yüz tane sayının yüz tanesi çift, yüz tanesi tektir. Çünkü bir tek bir çift, bir tek bir çift gidiyor gidiyor. Doğru mu? Bu yani ardışık sayılar olarak düşündüğümüz zaman ama. Ardışık sayılarda birden yüze kadar ardışık olarak gittiği için bir tek bir çift, bir tek bir çift. Bir ile başlıyorsak tek çift, tek çift, tek çift şeklinde gidiyor. O yüzden yüz sayının elli tanesi çift, elli tanesi tektir. Yani yarısı da tektir. Evet, her zaman.
Evet. Ama tabi sayılarımız şöyle farklı şekillerde olur. iki ile başlar, tek sayıyla biter. O zaman durumlar farklı. Yani ama çift sayıda sayı varsa yarısı tek yarısı çifttir. Evet. Yani şöyle bir şey ama bakın. Ardışık gidiyor. Tek tek çift, tek çift veya çift tek, çift tek, çift tek, çift tek şeklinde gidiyor. Anlatabildim mi? Bu kuralla yani. Ona dikkat edin lütfen. Rakamları birbirinden farklı olan dört basamaklı altı tane çift sayı yazınız. Tamam. bir, iki, üç, dört. <laughs> Evet. bir, iki, üç, sıfır. bir, iki, üç, altı. bir, iki, üç, sekiz. Yani üçkağıtçılık yaptım burada. Ben bana bir kısıtlama vermiş mi? Vermemiş. O zaman tamam. bir, üç, dört, altı. bir, üç, dört, iki. Bu kadar. Yani bana çift sayı yazın demiş. Sadece dört basamaklı diyor. Rakamları farklı diyor değil mi? Evet. Tamam. Bu kadar yani. Başka bir şeyimiz yok. Başka bir kısıtlaması yok. Rakamları birbirinden farklı dört basamaklı sayısı ikiye tam bölünüyor. Buna göre toplamın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi ikiye tam bölünebilmesi için birler basamağına bakarım ben. Gönül sekiz vermek ister. Neden? Çünkü en büyük olsun istiyor bu toplum ama gönül sekiz veremezsin. Gönlünden geçen her şeyi yapamıyoruz işte. Keşke söyleyebilsek. Çünkü neden? Kare sekiz verdik mi sekiz sekiz yan yana aynı rakam. Bizden rakamları farklı diyor. E peki ne yapacağız hocam? Durup ağlamayacağız tabii ki. sekiz yerine altı vereceksin. Bir küçüğünü vereceksin. Yani şimdi çift olması için sıfır, iki, dört, altı, sekiz yapacağız. sekizi veremiyorsak altı vereceğiz. Neden böyle yapıyoruz? Büyük olsun diye. Peki benim için iki ile bölünebilme kuralında diğer basamaklarda bulunan rakamlar önemli mi? Hayır, hiç önemli değil. İsteklerine göre takılsın. Beni hiç alakadar etmiyor. Ya bu sevmediğimiz anlamına gelmez ama kural zaten sağlıyor yani o anlamda. Yoksa rakamları niye sevmeyelim? Şimdi burada şimdi dokuz veremem. sekiz veremem, yedi verebilirim. O yüzden yedi, altı daha on üç. Alabileceği en büyük değer altı. Şey on üç. yedi, altı, on üç. Ha demeseydi rakamlar farklı o zaman sekiz verirdim. dokuz verin, dokuz, sekiz, on yedi olur. Zaten şıklarda yok. Yani rakamlar farklı dediğine göre sadece tek kural yok işte. Yani başka şartlar da istendiği zaman dikkat etmemiz gerekiyor. Burada ise sayısı ikiye tam bölünebildiğine göre yerine yazabilecek rakamların toplamı iki ile bölünebilmesi birler basamağına ben ne yazarım? sıfır, iki, dört, altı, sekiz yazarım. Başka da yazamam ben. Bitti. iki ile bölünebilme kuralı birler basamağındaki rakamın çift olmasıdır. Başka şansı yok. Bu da basit zaten. altı, dört, on, sekiz, iki, on, on, on daha yirmi. Evet.
Bir de şöyle söyleyeceğim. Şimdi biz bu kaçıncı dersimiz? on ikinci dersimiz. Şimdi siz tabii YouTube metnini artık bilemem. Direkt bunu karşınıza çıkardı. Biz e, her bir derste bir önceki derste yaptığımızın üstüne koyarak gidiyoruz. Şimdi toplamayı biz ayrıntılı bir şekilde anlattığımız derslerimiz var. Ama gidip hala bu sorularda toplama ayrıntı anlatamayız artık. Çünkü yapacak bir şey yok. Benim size tavsiyem, her zaman verdiğim tavsiye, ortaokulda yapacağınız tek şey rakamlarla sürekli toplama yapmak. Bırakın sayıları. Vay be hocam ben beş basamaklı sayı topluyorum. Toplayabilirsin, önemli değil. Güzel bir özelliktir ama rakamlarla toplama yapacaksınız. dokuz, sekiz daha on yedi diyebilmen lazım. Türkçe ibare okur gibi. Yani mesela nasıl rakamları birbirinden farklı diye Türkçe olarak okuyabiliyorsam takılmadan, o zaman orada da e, rakamlarla toplama yapmamız lazım. Tamam. Lütfen buna dikkat gençler. Rakamları birbirinden farklı olan ve ikiye tam bölünebilen en küçük dört basamaklı sayının rakamları toplamı kaçtır? dört basamak olacak. iki ile tam bölünebilecek. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi bir kere dört basamaklı olması için en küçük yapmaya çalışacağım. En küçük o zaman buraya ben bir yazarım. Birden sonra ne var? sıfır var. sıfır yazarım. Neden? Sayımı küçültmeye çalışıyorum çünkü. Yani yüz, biz yüzler basamağına büyük rakam yazarsak sayı büyür. sıfır yazdım. Sonra sıfırdan sonra rakamları farklı diyor. iki yazarım. Sonra üç yazamam artık. Olmaz. Neden? Çünkü T ikiye bölünmez. O zaman dört yazacağım. E peki hocam şöyle yazsak olmaz mıydı? Bakın olmadı, gördünüz mü? bin otuz iki daha büyük oldu. O yüzden bu olmaz. bin yirmi dört daha büyük. Yani eğer siz küçük bir rakam yazmaya çalışıyorsanız soldan itibaren, yani en büyük basamak neyse, burada dört basamak binler basamağı. Binler basamağından olabildiğince küçük rakam yazacaksınız. Mesela böyle anlatıyoruz, gidiyoruz binler basamağına sıfır yazıyor. Bak, bak o zaman olmaz ki yani. En solda hiç sıfır bulunur mu? O zaman rakam, rakam basamak değeri bir azalır. dört basamaklı olmaz, üç basamaklı olur. Sen istediğin kadar sıfır sıfır yedi. James Bond mu oynuyoruz burada? Yani mümkün değil. O yedidir. Benim için yedidir. Sen isterse istediğin kadar yedinin soluna sıfır yaz. Ona dikkat ediyoruz. Yani olabilecek istenen şeyleri, dört basamaklı sayıları yazacağız. Dolayısıyla bir yazıyoruz. sıfır yazamıyorsak. O yüzden hep, hep küçük yazarak devam ediyoruz. Büyük yazmak istersen dokuzla başlarsın. dokuz. Rakamlar farklı diyorsa dokuz, sekiz, yedi, altı. Bu kadar. Ama rakamlar aynı diyorsa dokuz, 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 dokuz. Yani ne istiyorsa senden yani. Rakamlar toplamı şu sayı dört, iki daha altı, bir daha yedi olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste ne yapacağız peki? Hemen ona bakalım. Bir, bir sonraki derste de üç ile bölünebilmeye bakacağız. Tabii üç ile bölünebilme birazcık farklı. Ee, o yüzden onu da o derste anlatıyor olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.